Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Kevser yani mesajlardan bir arkadaşımız benden oda turu istedi. Ben de parkurlu oda turu yaptırdım. Şimdi bura yeniden oluşum noktamız oldu. Burada kıyafetler var. Ay, hı, tamam. Şimdi şunları hemen giyelim. Tabii şunu bir çıkartalım. Tamamdır. Şimdi şöyle girelim. Oo, çok iyi. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ben yaptırırken şey öğrendim. Ay ölüyorum. Ee, şey. Ay arkadaşlar. Ee, yağmurlu havada lavın içinde ölmüyorsunuz. Hı, tamam. Neymiş? Şarteli çek, gizli kapı açılacak. Bunlar gizli kapı için mi? Gerçek midir arkadaşlar sizce? Bu checkpoint midir acaba? Bakalım. Evet. Şimdi şöyle. Ee, bir şey olmadı. Bozuk mu oldu? Ah! Bu... Arkadaşlar bu tuzak ne? İnanmıyorum. Allah'tan şu gelmedi. Basma, doğru yeri seç. Ya he he. Az önce de e, tuzaktı. Bana tuzak yaptın yine değil mi? Yalancılar şöyle. Ah, arkadaşlar. Ah, gerçekmiş. Gördünüz mü? Korktum. Bu da mı tuzak yoksa? Yok. Yukarıdan bir şey gelmesin. Doğru yeri seç.
Merak ediyorum. Doğru yeri seçsem mi? Seçmesem mi? Seçsem mi seçmesem? Bura değil çünkü şuna bakın. Aa, suya düştüm. Aşağı doğru gidiyor valla. Bura değil bence. Bazı lav hileleri oluyor. Lavın içine atlıyorsun. Sonra o yere gidiyorsun, gideceğin yere. Ay. Dur. Bakalım. İnşallah budur. Değil. Arkadaşlar. Oh, iyi ki ölmedim. Şurası o zaman. Oh. Oha. Ha? Bir dakika. Çok eğlenceli. Kapıyı kapatmayı unuttum. Ha, tamam. Ee, e burada bir şey yok. Bizi kandırdılar mı? Bu kadar mıydı yani? Duvarlarda bir şey var. Var mı? Şöyle. Burada da yok. Burada da yok. Burada... Saklamışlar. Ay, içeri giremedim. Hı. Bitiş mi yoksa burası arkadaşlar? Baksanıza, başka bir şey yok. Sadece sandık var. Olmuş. <gasps> Tuzakmış. Neyse, diamondları aldım. Temiz çıktı. Şöyle. İyi hileye getirdiniz beni ha. Bu kadar. Bu kadar mıydı yani? Diamondları aldım. <gasps> Bu muydu yani? Ah, optisen oluştu. Bu muydu? <laughs> Güzel. Harika. Arkadaşlar bu kadarmış. Bir tuzakla oyuna geldim ya. Şu an çok sinirlendim. Gerçekten. Ama ölmedim. Baksanıza. Çok kolay yapmışlar şu parkuru. Şöyle. Ay.
Aa! Sağ yine ıskaladınız ezikler. Çok eğlenceli. Dur, zırhı çıkarsam ölür müyüm? Çıkaralım bir. Sadece kanat takacağım. Hatta şöyle hop. Oo, iyi gittim. Hmm, güzeldi. Hala yanıyorum ama. Şuradan bir çimen alsam. Şöyle. Şuraya koyayım mesela. Arkadaşlar şöyle çıkamıyorum da. Şuradan zıplayabilir miyim? Zıpladım. Aha, harika. Harikaydı ama arkadaşlar. Aa, kan bu varmış burada. Ben de bari uçayım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir arkadaşımız oda turu istemişti. Ben de parkurlu oda turu yaptırdım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı, kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.